Isparta Ticaret Borsası Başkanı Hüdayi Şahin, göreve geldiği ilk günden itibaren Süleyman Demirel Havalimanı'nın uçak kargo taşımacılığına açılması için büyük çaba sarf etti. Hemen hemen her platformda Süleyman Demirel Havalimanı'nın uçak kargo taşımacılığına açılmasını isteyen Ticaret Borsası Başkanı Şahin, bu doğrultuda hem bakanlıklar hem de Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği nezdinde girişimlerde bulundu. Ticaret Borsası Başkanı Şahin'in tarımla büyüyen Isparta hedefi doğrultusunda yaptığı bu girişimler sonuç verdi. Borsa Başkanı Şahin'in talebi, Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Profesör Doktor Ahmet Gümen'in büyük destekleriyle Süleyman Demirel Havalimanı'nın uçak kargo taşımacılığına başlamasına Ulaştırma Bakanlığı onay verdi. Tarım ve Orman, Ticaret ve Ulaştırma Bakanlıklarının onayıyla artık Süleyman Demirel Havalimanı'ndan uçak kargo taşımacılığı yapılabilmesinin önünde hiçbir engel kalmadı. İlimiz ihracatçıları artık uçak kargo firmalarıyla anlaşarak ürünlerini Isparta'dan direkt yurt dışına gönderebilecek. Böylelikle ürünler daha kısa sürede ve daha az maliyetli fiyata yurt dışına ihraç edilebilecek. Süleyman Demirel Havaalanı'nın kargo hizmetleri altyapısının uygun olması nedeniyle uçak kargo taşımacılığına onayın verildiğini belirten Isparta Ticaret Borsası Başkanı Hüdayi Şahin, bu gelişmeyle ihracat hızını artıracak, zamanı kısıtlanacak ve kargo hizmetleri veren diğer havaalanlarının yükü azaltılacaktır. Özellikle Isparta'da üretilen ve raf ömrü kısa olan kirazımız daha kısa sürede ihraç edilebilecek dedi. Başkan Şahin, Süleyman Demirel Havalimanı'nın uçak kargo hizmetine başlayacak olması nedeniyle Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'ya, Ticaret Bakanı Profesör Doktor Ömer Bolat'a, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'na, Dünya Odalar Federasyonu Başkanı ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'na teşekkür etti. Başkan Şahin ayrıca bu önemli hizmetin sağlanmasına destek veren Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Profesör Doktor Ahmet Gümen'e gayretleri dolayısıyla ayrıca teşekkürlerini sundu.